bir seferden dönüşünde ağaçların mebzul bulunduğu bir yerde kılıcını bir ağaç dalına asıyor. O Allah Resulü istirahat buyuruyor. Zevres ismindeki kafir kılıcı oradan kaptığı gibi Allah Resulü'nün tepesine dikiliyor. Keşf diyor ki Schopenhauer bu vakayı nakleder ve Resulullah'a karşı hayranlık duyardı. Bu ne müthiş cesaret, bu ne yürektir diyor Schopenhauer Hz. Muhammed ve Aleyhisselam'ın adam başına dikildiği zaman şimdi seni benim elimden kim alacak? Hiç tereddüt etmeden avası çıktığı kadar Allah Resulü bağırıyor. Allah! Allah! Beşerin zalim elinden zalim kılıcı kim alacak? Allah! Allah! Zalimleri kim tehdit edecek? Allah! Bu ne cesaret, bu ne şecaati kutsiye, karşısında galip görünen adam sarsılıyor, elinden kılıç düşüyor, Allah Resulü alıyor. Şimdi seni kim kurtaracak? Şurada ya Resulallah diyor, iyi ve kötüden kötüsü sen olma diyor. Adamın lafına bakın, bir iyi bir de kötü var. Bu iyi ve kötü taksiminde Kötüsen sen olma diyor. O kötülük bana yaraşırdı. Kılıcı koyuyor, diz geliyor Allah Resuluna. Müslüman olmasa bile teslim oluyor. Kavmine döndüğü zaman diyor ki, ben insanlığın en hayırlısının yanından geliyorum. Gözü dönmüş kafir bile. Onun yumuşatıcı ikliminde, rahmeten lil aleminin rahmet deryalarından gelen yağmurla, o günün küfürü bile yumuşamış, peygamber hakkında kadir şinas davranıyor. Onu zevceleriyle, onu tasarruflarıyla, onu delişik halleriyle, bugün tenkit ettiği gibi tenkit etmiyor. Demek ki demokrasi yamaçlarında yetişse bile insan, demokratik düşünceye ulaşamayan insanlar var. Demek ki sarıkı çok inkişaf etse bile, saygının zerresinde nasip olmayan insanlar var ve Ebu Cehil'den daha mükemmellik. <laughs> Bu kafiri diyor ki, ben insanlığın en hayırlısının yanından geldim.